Şebnem niye geldik biz buraya?
Birazdan göreceksin, sabret. Tata.
Resim dersi mi alacağız?
Evet. Yani düşündüm şöyle bir, hiç farklı bir şey yapmıyoruz dedim, aklıma bu geldi.
Bazen beni çok şaşırtıyorsun Şebnem. Yani biri gelip bana Şebnem'le nasıl bir etkinliğe katılırsınız diye sorsaydı muhtemelen alışveriş derdim, kuaför derdim ya da bir defile derdim. Ama resim kursu hayatta demezdim.
Sanat aşkı her şeyden önemlidir bebeğim. Sen daha dur, bu eller müzayedelerde bayraklar kaldıracak, sevdiği resmi alabilmek için kafa göz yaracak. Daha bunları görmedin sen.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün resimde perspektiften bahsedeceğim size. Sonra da gölgelemenin temel prensiplerini anlatacağım. Sonra eskiz çalışmalarına geçeceğiz ve son olarak da modelimiz gelecek.
Model mi varmış ya? Allah Allah, hiç haberim yok.
Ya bırak şimdi Şebnem, sanki bilmiyormuşsun gibi.
Bilmiyorum tabii.
Yalnız aramızda konuşmuyoruz lütfen.
Yalnız aramızda konuşmuyoruz lütfen. Güzel güzel eskizlerimizi çiziyoruz. Hadi.
Şişt, Şebnem. Şebnem.
Hı?
Bu fotoğrafçı nereden çıktı şimdi?
Nereden bileyim ben Selim? Allah Allah, belki o da bir e, fotoğrafçılık atölyesine falan katılmıştır ya da ortak bir çalışma vardır hani resim, heykel, seramik gibi.
Modelimiz geldi arkadaşlar, başlayabilirsiniz.
Hı hı. Ne yapıyorsun?
Bu nereden çıktı be?
Ben galiba biliyorum sevgilim.
Hayır ben yani aradım sordum özellikle model kadın mı erkek mi diye. Erkek dediler. Hatta ben güvenmedim, tekrar aradım sordum, erkek dediler. Hatta ben yine güvenmedim, araya tanıdık soktum, sordum soruşturdum, vallahi de billahi de erkek dediler.
Vallahi hiç kusura bakma sevgilim ama seni kandırmışlar.
Farkındayım kandırdıklarını.
Bunun bacak boyu kaç ya? bir elli falan mı?
Bilmem. İstersen bir gidip bakayım yakından.
Sen önüne bak. Vazo çizsen vazo çiz. Çiz vazo çiz.
Şebnem rezil ediyorsun. Ya biraz şöyle kayar mısın? Ya hocam bir bakar mısınız?
<laughs> Hocam şimdi ben öncelikle e, vazo, vazo hakkında bir soru sormak istiyorum. Şimdi model arkadaşımızı sonra bir dahaki aşamada şey yapalım. Bakın arkadaş hiçbir şey çizmemiş.
Saçmalama. Hocam ben çizeceğim ama arkadaş izin vermiyor. Şu an dibime girdi ve ben çok rahatsız oluyorum. Lütfen arkadaşı alır mısınız biraz şu tarafa doğru?
Lütfen müsaade eder misin biraz? Hadi resminizle ilgilenin lütfen.
Rica edeceğim.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen.
Teşekkürler hocam.
Gel istersen, sev istersen, her şey olur eğer gerçekten istersen.
Sen de önüne bak be.
Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.
Teşekkür ederiz size. Buyurun. Siz şöyle alın.
Ay hiç gitmeyecek zannettim.
Evet arkadaşlar, şimdi yanınıza gelip tek tek resimlerinize bakacağım. Biraz üstüne konuşacağız.
Ben hazırım hocam. Benimkine bakabilirsiniz.
Bakalım. Bu nedir?
Resim. Gördüğünüz gibi Picasso'nun izinde olduğumun muhteşem bir kanıtı.
Yalnız klasik anlayışla başlasan daha iyi olurdu.
Ama siz de söylüyorsunuz adı üstünde klasik. Klasiklerden çok sıkıldık artık. Yani bana hatta alerji yaptı. Ben o yüzden direkt modernizme atladım.
Yalnız kübizm bu kadar hafife alınacak bir şey değil.
Vallahi ben de hafife almadım zaten. Gördüğünüz gibi ustamızın izinden gidiyorum. Bakın her şey üçgen üçgen, küp küp.
Bir dahaki sefere benim izimden gidersen daha iyi olur. Bir de seninkine bakalım. Aferin, çok güzel olmuş.
Ben de bakabilir miyim? Sevgilim sen beni mi çizdin?
Yalnız açık koyu dengesi hakkında bir şeyler söylemem gerekiyor.
Ay vallahi ben açığı koyuyor bilmem hocam. Yani buna rahmetli Da Vinci bile gelse kusura bakmayın. Böyle muhteşem bir esere sesini çıkarmaz. Hiçbir kusur bulamaz. Öyle muhteşem, öyle perfect, öyle... Allah!
Şebnem ne?
Ay! Ya var ya bunu odamın baş köşesine asacağım. İstersen sen de asabilirsin tabii.
Şebnem, çok teşekkür ederim.
Hı. Niye ki, ne oldu?
Benim için o kadar güzel şeyler hazırlamışsın ki. Hepsini ince ince önceden düşünmüşsün, çok belli. Beni çok mutlu ettin. Hepsi çok güzel. Sanırım ben dünyanın en şanslı erkeğiyim.
Ay! Hadi arabaya gidelim, üşüyeceksin. Hadi gel. Al kızım.